Sayfa kırk dört ve kırk beşin çözümlerine başlıyoruz. Önce Pisagor bağıntısını anlatmak istiyoruz. Pisagor bağıntısı dik üçgenlerde geçerli bir bağıntı ve bütün dik üçgenlerde Pisagor bağıntısını kullanabiliyoruz. Şekildeki A B C üçgeninin de bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. Bir açısının ölçüsü doksan derece olan üçgenlere dik üçgen deniyor. Burada A B C üçgeninin de B açısının ölçüsünün doksan derece olduğunu görüyoruz. Böylece A B C üçgeni bir dik üçgendir. Dik üçgende doksan derecenin karşısındaki kenar hipotenüs ile isimlendiriliyor. Burada B kenarı hipotenüs. Diğer kenarlarda dik kenar ile isimlendirilmiş. Bu kenarların birbirine dik olduğuna dikkat edelim. A B kenarı ile B C kenarı birbirine dik, aralarında doksan derecelik bir açı var. Böylece kenarların ismi dik kenar olmuş diyebiliriz. Pisagor bağıntısına göre hipotenüsün uzunluğunun karesi, ki burada hipotenüs B idi, B'nin karesi dik kenarların karelerinin toplamına eşittir. Dik kenarlarda A ve C olduğuna göre A kare artı C kareye eşittir diyoruz. Hipotenüsün uzunluğunun karesi dik kenarların uzunluklarının karelerinin toplamına daima eşittir diyoruz bir dik üçgende. Örneğe baktığımızda A B C üçgeninin bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. B açısının ölçüsü doksan derece. O halde Pisagor bağıntısını kullanabiliriz. Ve doksan derecenin karşısındaki kenarın yani hipotenüsün x olduğunu görüyoruz. O halde x'in karesi eşittir diyoruz dik kenarların uzunluklarının karelerinin toplamına. Dik kenarlara baktığımızda burada dört birimi, burada da beş birimi görüyoruz. O halde dördün karesi artı beşin karesi olur. Buradan x kare eşittir dördün karesi on altı, beşin karesi de yirmi beş olduğuna göre x kare eşittir kırk bir. Buradan da x'i kök kırk bir olarak elde ederiz. Örnek soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A D doğru parçası B C doğru parçasına dik olarak verilmiş. Bu dikliğin şekilde gösterildiğini görüyoruz. A B kenarının uzunluğu beş, A C kenarının uzunluğu sekiz santim ve B C kenarının uzunluğu da on santim olarak verilmiş. Bunu da gösterelim. Buna göre x kaç santimdir? B C kenarının uzunluğu on santim ve sağ taraftaki C D kenarının uzunluğu da x olduğuna göre sol taraftaki B D uzunluğu ne olacaktır? on eksi x.
Tamamından sağ tarafı çıkarırsak sol taraftaki uzunluğu elde ederiz. Böylece belirttiğimiz gibi on eksi x sol tarafın uzunluğu olur. Burası doksan derece ise yan taraftaki açı da doksan derece olacaktır. Buranın tamamının yüz seksen derece olacağını biliyoruz. Böylece şekilde iki tane dik üçgen olduğunu görüyoruz. Sağda ve solda iki tane dik üçgenimiz var. A D'nin her iki üçgenin de ortak kenarı olduğuna dikkat edelim. Bu kenarı Y ile isimlendirelim. İki üçgende dik üçgen olduğuna göre iki üçgende de Pisagor teoremini kullanabiliriz. Sağdaki A D C üçgeni ile başlayacak olursak doksan derecenin karşısındaki kenarın yani hipotenüsün sekiz olduğunu görüyoruz. O halde dik kenarlarda x ve y olduğuna göre x kare artı y kare eşittir sekizin karesi olur. Soldaki dik üçgene baktığımızda A B D dik üçgenine burada da doksan derecenin de karşısındaki kenarın beş birim olduğunu biliyoruz. beş hipotenüs. Dik kenarlara baktığımızda on eksi x ile y'yi görüyoruz. O halde on eksi x'in karesi artı y kare eşittir beşin karesi olmalı. Üstteki denklemde x kare artı y kare eşittir sekizin karesinden altmış dört olur. Alttaki eşitlikte de on eksi x'in karesini açmak istiyoruz. Birincinin karesi onun karesi yüz. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından yirmi x artı ikincinin karesinden x kare artı y kare eşittir beşin karesinden yirmi beş olur. Böylece elde ettiğimiz bu eşitlikte x kare artı y kareyi görüyoruz ki üstteki eşitlikte x kare artı y karenin altmış dörde eşit olduğunu görüyoruz. O halde x kare artı y kare yerine altmış dört yazabiliriz. Böylece denklemde bilinmeyen olarak sadece x'in kaldığını görüyoruz ki bize de x soruluyordu. O halde buradan x'i elde edebiliriz. yüz ile altmış dördü topladığımızda yüz altmış dört, yirmi beşi de yüz altmış dördün yanına eksi olarak gönderdiğimizde yüz otuz dokuz kalır. Eksi yirmi x'i de eşitliğin diğer tarafına yirmi x olarak gönderdik. Buradan x'i yüz otuz dokuz bölü yirmi olarak elde ederiz. Soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A B doğru parçası A C doğru parçasına dik olarak verilmiş ve şekilde bu dikliğin gösterildiğini görüyoruz. A B kenarının uzunluğu üç, A C kenarının uzunluğu beş birim olarak verilmiş. Buna göre B C kenarının uzunluğu x kaç birimdir? A B C üçgeninin bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. A açısı dik açı. Böylece Pisagor teoremini kullanabiliriz. doksan derecenin karşısındaki kenarın uzunluğunun yani hipotenüsün x olduğunu görüyoruz. O halde x kare eşittir. Dik kenarlar üç ve beş birim olduğuna göre üçün karesi artı beşin karesi. Böylece x kare eşittir dokuz artı yirmi beşten otuz dört olur.
Buradan da x'i kök otuz dört olarak elde ederiz. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Aşağıda üst üste konulmuş sekiz santim uzunluğunda iki cetvel gösterilmiştir. Buna göre x ile ifade edilen uzunluk kaç santimdir? Burada doksan dereceyi görüyoruz ki burası doksan derece ise bunun yanındaki açının da doksan derece olacağını biliyoruz. Böylece renklendirdiğimiz bu üçgene bakacak olursak bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. doksan derecenin karşısındaki kenara baktığımızda üçten sekize kadar uzunluğun olduğunu görüyoruz ki böylece sekiz eksi üçten bu uzunluğun beş santim olduğunu anlıyoruz. doksan derecenin karşısı olduğuna göre o halde hipotenüs beş santim. Dik kenarlardan buna baktığımızda buradaki ölçümün de üçten yediye kadar olduğunu görüyoruz. O halde yedi eksi üçten bu dik kenarın uzunluğu da dört santim olur. Böylece diğer dik kenarın uzunluğu x'i elde etmek için de Pisagor teoremini kullanırsak beşin karesi eşittir x kare artı dördün karesinden yirmi beş eşittir x kare artı on altı, dokuz eşittir x kareden böylece x uzunluğunu üç santim olarak elde ederiz. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A E doğru parçası C B doğru parçasına dik olarak verilmiş ve bu dikliğin soruda gösterildiğini görüyoruz. E B doğru parçasının uzunluğu kök üç birim, B D bir birim, A B ve C D doğru parçaların uzunlukları da üçer birim olarak verilmiş. Buna göre x artı y toplamı kaç birimdir? Burası doksan derece ise buranın da doksan derece olacağını biliyoruz. Böylece B D E üçgeni bir dik üçgen olduğuna göre Pisagor bağıntısını kullanabiliriz. doksan derecenin karşısındaki kenarın yani hipotenüsün y olduğunu görüyoruz. O halde y kare eşittir. Dik kenarlar bir ve kök üç olduğuna göre birin karesi artı kök üçün karesi. Buradan y kare eşittir birin karesi bir artı kök üçün karesini alırken kare ile karekökün sadeleştiğini söyleyebiliriz. Böylece kök üçün karesi üç olur. bir artı üç dört. Böylece buradan da y'yi iki olarak elde ederiz. A B C üçgeni de bir dik üçgen olduğuna göre B açısı doksan derece. Yine Pisagor bağıntısını kullanabiliriz. doksan derecenin karşısındaki kenara baktığımızda yani hipotenüse x'i görüyoruz. O halde x kare eşittir. Dik kenarlardan biri A B üç birim artı diğer dik kenara baktığımızda B C'yi görüyoruz ki bir artı üçten B C kenarı da dört birim olur.
O halde üçün karesi artı dördün karesi. Böylece dokuz artı on altıdan yirmi beş, x kare eşittir yirmi beşten x'i beş olarak elde ederiz. Böylece bize sorulan x artı y toplamı x beş, y de iki olduğuna göre beş artı ikiden yedi olur. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A D doğru parçası C D doğru parçasına dik olarak verilmiş. Bu diklik şeklin üzerinde gösterilmiş. A B doğru parçası B C doğru parçasına dik. Bunun da şekilde gösterildiğini görüyoruz. A D uzunluğu bir, A B uzunluğu iki ve B C uzunluğu da üç birim olarak verilmiş. Buna göre C D uzunluğu x kaç birimdir? A C doğru parçasını çizdiğimizde böylece üst tarafta ve alt tarafta iki tane dik üçgenimiz oluyor. Her iki üçgenin de birer açısının doksan derece olduğunu görüyoruz. Böylece iki üçgende de Pisagor bağıntısını kullanabiliriz. İlk olarak alttaki A B C üçgeniyle başlayacağız. A C kenarını Y ile isimlendirelim. doksan derecenin karşısında böylece Y var. Yani Y hipotenüs. O halde Y kare eşittir. Dik kenarlar iki ve üç birimi olduğuna göre ikinin karesi artı üçün karesi. Böylece y kare eşittir. ikinin karesi dört, üçün karesi de dokuz olduğuna göre dört artı dokuzdan on üç. Böylece y'yi kök on üç olarak elde ederiz. Şimdi üstteki A C D üçgeninde yine Pisagor bağıntısını kullanacağız. doksan derecenin karşısında kenarın uzunluğunun yine y olduğunu görüyoruz. Hipotenüs y. O halde y kare eşittir. Dik kenarlar bir ve x olduğuna göre x kare artı birin karesi. Y'yi kök on üç olarak elde etmiştik. Böylece y yerine kök on üç yazılabilir. İsteyenler şöyle de düşünebilirler. Y kareyi on üç olarak elde etmiştik. Direkt olarak y kare yerine de on üç yazılabilir. Biz de öyle yapalım. Eşittir x kare artı birin karesi bir. biri on üçün yanına gönderdiğimizde on iki eşittir x kareden x'i kök on iki olarak elde ederiz. Burada on ikiyi dört çarpı üç olarak düşündüğümüzde ve dördü de kök dışına iki olarak aldığımızda böylece x'i iki kök üç olarak elde etmiş oluruz. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A B doğru parçası C B doğru parçasına dik olarak verilmiş. Şekilde bu dikliğin gösterildiğini görüyoruz. A C doğru parçası C D doğru parçasına dik. Bu da şekilde gösterilmiş. Ve A D doğru parçası E D doğru parçasına dik. Bunun da şekilde gösterildiğini görüyoruz. C D uzunluğu ve D E uzunluğu bir santim, B C uzunluğu iki santim ve A B uzunluğu da kök on dokuz santim olarak verilmiş. Buna göre A E uzunluğu x kaç santimdir?
Şekilde üç tane dik üçgen görüyoruz. A B C dik üçgeni, A C D dik üçgeni ve A D E dik üçgeni. üç üçgenin de birer açısının doksan derece olduğunu görüyoruz. O halde üçünde de Pisagor bağıntısını kullanabiliriz. İlk olarak A B C başlayalım. doksan derecenin karşısındaki kenarın uzunluğunu bilmiyoruz. Bunu y ile gösterdik. O halde hipotenüs y oldu. Böylece y kare eşittir diye başlayabiliriz. Dik kenarlar iki ve kök on dokuz olduğuna göre kök on dokuzun karesi artı ikinin karesi. Kök on dokuzun karesini alırken kare ile karekökün birbirini sadeleştirdiğini düşünebiliriz. ikinin karesi de dört olduğuna göre on dokuz artı dörtten y kareyi yirmi üç olarak elde ederiz. Böylece buradan y kök yirmi üç olur. Şimdi A C D dik üçgenine baktığımızda burada da doksan derecenin karşısındaki kenarın uzunluğunu z ile göstermek istiyoruz. O halde hipotenüs z oldu. O halde buna göre Pisagor teoremini yazarsak z kare eşittir dedik. Dik kenarlara baktığımızda bir ve y var. O halde y kare artı birin karesi. Y'yi kök yirmi üç olarak elde etmiştik. İsteyenler y'nin yerine kök yirmi üç yazabilir. Ya da isteyenler şöyle düşünebilir. Y kare eşittir yirmi üç elde etmiştik. Direkt olarak y karenin yerine yirmi üç yazabilirler. Biz de öyle yazalım. yirmi üç artı birin karesi de bir olduğuna göre z kare eşittir yirmi dört olur. Böylece buradan z'yi kök yirmi dört olarak elde ederiz. Buradan da A D E üçgenine geçecek olursak doksan derecenin karşısındaki kenarın x olduğunu görüyoruz. O halde hipotenüs x olduğuna göre x kare diyerek başlayalım. X kare eşittir. Dik kenarlar z ve bir olduğuna göre z kare artı birin karesi. Z'yi kök yirmi dört olarak elde etmiştik. İsteyenler z yerine kök yirmi dört yazabilir ya da yukarıda ifade ettiğimiz gibi burada da z kare yirmi dörde eşit olduğu için z kare yerine direkt yirmi dört yazılabilir. Biz de öyle yapalım. birin karesi de bir olduğuna göre yirmi dört artı birden x kare yirmi beş. Böylece buradan x'i beş olarak elde etmiş oluruz. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A B C dik üçgen, A B B C doğrusuna dik. Şekilde baktığımızda B köşesinde dikliğin gösterildiğini görüyoruz. B D uzunluğu iki, C D uzunluğu beş ve A D uzunluğu altı santim olarak verilmiş. Buna göre A C kenarının uzunluğu x kaç santimdir? A B D üçgenine baktığımızda bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. B köşesinde diklik olduğunu ifade etmiştik ve dik üçgenin iki kenarının uzunluğunu biliyoruz. O halde Pisagor bağıntısı yardımıyla üçüncü kenarın uzunluğunu hesaplayabiliriz. doksan derecenin karşısında hipotenüsün altı santim, dik kenarlardan birinin de iki santim olduğunu görüyoruz. Diğer dik kenarı y ile isimlendirecek olursak o halde Pisagor bağıntısına göre altının karesi eşittir ikinin karesi artı y kare olur.
altının karesi otuz altı, ikinin karesi dört olduğuna göre dördü otuz altının yanına gönderdiğimizde burada otuz iki kalır. otuz iki eşittir y kare. Buradan da y'yi kök otuz iki olarak elde ederiz. Büyük A B C üçgenine baktığımızda bu üçgenin de dik üçgen olduğunu görüyoruz. Yine B köşesinde dik açı olduğunu ifade etmiştik. Ve dik kenarların uzunluklarını biliyoruz. B C dik kenarına baktığımızda iki artı beşten yedi santim olur. Diğer dik kenarımız Y, onu da kök otuz iki olarak elde etmiştik. O halde doksan derecenin karşısındaki kenar x'i yani hipotenüsü elde edebiliriz. X kare eşittir diye başladık. Kök otuz ikinin karesi artı yedinin karesi. Buradan kök otuz ikinin karesini alırken kare ile kökün sadeleşebileceğini biliyoruz. otuz iki artı yedinin karesi kırk dokuz. Topladığımızda seksen bir oluyor. dokuzun karesi seksen bir olduğuna göre böylece x'in dokuz olduğunu elde etmiş oluyoruz. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Verilenlere baktığımızda A B doğru parçası B C doğru parçasına dik olarak verilmiş. Bu dikliğin şekilde gösterildiğini görüyoruz. D C doğru parçası B C doğru parçasına dik. Bu diklikte şekilde gösterilmiş. C D uzunluğu üç, B C uzunluğu kök on bir ve A B uzunluğu sekiz birim olarak verilmiş. Buna göre A D uzunluğu x kaç birimdir? D köşesinden A B kenarına doğru dik çizmek istiyoruz. Bu köşeyi, burayı, bu noktayı K ile isimlendirelim. Böylece K B C D bir dikdörtgen olur. üç açısının doksan derece olduğunu görüyoruz. Buradan dördüncü açısı da doksan derece olacaktır. Dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Böylece üç açısı doksan olunca üç yüz altmışa tamamladığımızda dördüncü açı da doksan derece olur. Böylece belirttiğimiz gibi K B C D bir dikdörtgen olur. Dikdörtgenin karşılıklı kenarlarının eş olduğunu biliyoruz. O halde üç birimin karşısı üç birim, kök on bir birimin karşısı kök on bir birim olur. A B kenarı sekiz birim olarak verilmişti. O halde alt taraf üç olduğuna göre üst tarafında böylece beş birim olduğunu anlıyoruz. Böylece A K D üçgenine baktığımızda bu üçgenin bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. Alt taraf doksan derece ise üst tarafta doksan derecedir. Ve iki, iki kenarın uzunluğunu biliyoruz. beş birim kök on bir birim. O halde üçüncü kenarın uzunluğunu Pisagor bağıntısı yardımıyla elde edebiliriz. doksan derecenin karşısı yani hipotenüs x olduğuna göre x kare eşittir diye başladık. beşin karesi artı kök on birin karesi.
Kök on birin karesini alırken kare ile kök sadeleşti diyebiliriz. Buradan beşin karesi yirmi beş, kök on birin karesi de on bir oldu. yirmi beş artı on birden x kare eşittir otuz altı. altının karesi otuz altı olduğuna göre x'i altı olarak elde etmiş olduk. Fatih bir kenarı on beş birim, köşegeni on yedi birim olan A B C D dikdörtgeni biçimindeki ekrana sahip tabletinin kalemini şekil birde tabletin üzerine E C konumunda, şekil ikide ekran üzerinde D F konumunda koyuyor. F B uzunluğu D E uzunluğundan dört birim uzun olduğuna göre kalemin uzunluğu kaç birimdir? Kalemin kalınlığı ihmal edilmiştir. F B uzunluğu D E uzunluğundan dört birim uzun olduğuna göre D E uzunluğuna x dediğimizde F B uzunluğu x artı dört olur. F B uzunluğu burada x artı dört, D E uzunluğu burada, ona da x dedik. Ekranın A B kenarı bize on beş olarak burada verilmişti. O halde bunun karşısındaki kenar da on beş olacaktır. Dikdörtgen biçiminde olduğuna göre sol taraf x olduğuna göre sağ taraf, ki burası kalemin boyu olur, on beş eksi x olur. Kalem boyu on beş eksi x olduğuna göre burada da yazabiliriz. on beş eksi x. A B kenarının on beş olduğunu ifade etmiştik. Böylece buradan da A F kenarını sol tarafı hesaplamak için on beşten x artı dördü çıkarabiliriz. on beş eksi x artı dörtten eksiyi dağıttığımızda on beş eksi x eksi dörtten on bir eksi x olur. O halde burası da on bir eksi x oldu. Şekil birde ekranın yarısı olarak ifade edebileceğimiz A B D üçgenine baktığımızda A B C D'nin dikdörtgen biçiminde olduğunu ifade etmiştik. Böylece köşelerinin doksan derece olacağını biliyoruz. Ve burada doksan derecenin karşısına kenarın uzunluğunun on yedi olduğunu görüyoruz. Hipotenüs on yedi birim. Dik kenarlardan biri on beş olduğuna göre diğer dik kenarı elde edebiliriz. Bunu da Y ile isimlendirdik. Hipotenüs on yedi olduğuna göre o halde on yedinin karesi eşittir Y kare artı on beşin karesi olur. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz, on beşin karesi de iki yüz yirmi beş, Y kare artı iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beşi iki yüz seksen dokuzun yanına gönderdiğimizde altmış dört kalır ve sekizin karesi altmış dört olduğuna göre Y uzunluğunu böylece sekiz olarak elde etmiş oluyoruz. Bunu şekil ikide gösterirsek burası sekiz oldu. Şimdi şekil ikide A F D üçgenine baktığımızda A köşesinin dik açı olduğunu ifade etmiştik. O halde burada da bir dik üçgen var. Baktığımızda doksan derecenin karşısı hipotenüs on beş eksi x. Dik kenarlardan biri A F on bir eksi x ve diğer dik kenarda sekiz birim. O halde Pisagor bağıntısını uygularsak hipotenüsün karesiyle başladık. on beş eksi x'in karesi eşittir. Dik kenarlar sekiz ve on bir eksi, on bir eksi x'ti. sekizin karesi artı on bir eksi x'in karesi. Böylece bu eşitlik yardımıyla x'i elde etmeye çalışacağız. Birincinin karesi burada iki yüz yirmi beş eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından otuz x artı ikincinin karesi x kare eşittir. sekizin karesi altmış dört artı yine parantezin karesini açıyoruz. Birincinin karesi on birin karesinden yüz yirmi bir eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından yirmi iki x ve artı ikincinin karesinden x kare. Böylece eşitliğin her iki tarafındaki x kareleri sadeleştirebiliriz. Eksi otuz x'i eksi yirmi iki x'in yanına artı otuz x olarak gönderirsek burada sekiz x kalır. altmış dört artı yüz yirmi bir yüz seksen beş yapar. yüz seksen beşi de iki yüz yirmi beşin yanına gönderdiğimizde burada kırk kalır. Böylece kırk eşittir beş x'ten x'i düzeltiyorum. kırk eşittir sekiz x'ten böylece x'i beş olarak elde ederiz ki bize kalemin uzunluğu soruluyordu. Kalemin uzunluğunu da burada on beş eksi x olarak ifade etmiştik. O halde buradan da on beş eksi x, x'i beş olarak bulduğumuza göre on beş eksi beşten on olur. Kalemin boyu on birimdir.